Yoksulluk sınırıyla, kendi sınırlarımızla, kırdığımız rekorlarla, vatandaş olarak, her bir ferdi olarak bu milletin kırıyoruz rekorları. Her ay bir öncekini aratmaya da devam ediyor. O yüzden tabela rekor bende. Haber turu başlıyor.
Yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır.
Asıl gerçek yoksulluk şu anda başlıyor. Ya da başladı daha doğrusu, devam eden bir süreç var. Keşke öyle bir şey olsa. Herhalde aynı ülkede yaşamıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yokluk ve yoksulluğun olduğu o eski günler geride kaldı dese de ne tüketici bunu doğruluyor ne de pazardaki fiyat etiketleri. Ağustos ayında açlık sınırı yirmi bin dokuz yüz elli sekiz lira, yoksulluk altmış dört bin yüz elli yedi lira oldu. Veriler Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'ndan.
Vallahi kaç senedir yoksuluz yani. Ben yetmiş altı yaşındayım. Böyle bir şey görmedim yani. Domates otuz kırk elli olur mu? Keşke Cumhurbaşkanı gelip dolaşsa pazarı yani. İyi olur.
Kendi içindir o belki, bizim için değil. Maalesef tam tersi bizim için. Evet, yoksullaşıyoruz. Yoksullaştık da yani.
Özellikle İstanbul'da yaşayanlar yoksulluğu derinden hissediyor. İ P A Başkanı Buğra Gökçe'nin verilerine göre dört kişilik bir ailenin ortalama yaşam maliyeti altmış altı bin beş yüz elli lira.
Onun demesiyle olmuyor. Gelsin buraları görsün. Yani ben buraya geldiğim zaman mesela incir yüz elli lira diyor. Yani bu olacak iş mi? Nereye gidersem gideyim alamıyorum. Sonuçta alamıyorum. Böyle nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız bunlara bir karar versin.
Yine İ P A verisine göre İstanbulluların yüzde altı nokta beşi hiçbir şey yemeden yatağa giriyor.
İndirici, düşüreceğiz, düşüreceğiz diyorlar. Nerede düşürdükleri aynı fiyat. Her çıkışında oraya düşüreceğiz diyor.
Zengin zaten zengin hayatını yaşıyor yani. Fakir de fakirliğini yaşıyor. Bu kadar basit yani.
Fakir daha çok fakirleşiyor diyor.
Yani daha fakirleşiyor yani aynen.
Ben çalışıyorum, kocam çalışıyor. Yetiremiyoruz yani. İki tane çocuk okutuyoruz. Allah'tan ev kira değil yani. Bir de kira olsa.
Yani asgari ücretle çalışan bir insanın şu anda açlıktan ölüyor olması lazım teorik olarak açıklanan rakamlar üzerinden. Trajikomik, ağlanacak halimize maalesef gülmek zorunda kalıyoruz.